Organ bağışı hayat kurtarır. Peki bakalım vatandaş bu konuda ne düşünüyor? Organ bağışı yaptınız mı?
Yapmadım hiç.
Peki organ bağışı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Olabilir bence ihtiyacı olan insanlara tabii ki de. Hani ben de öldükten sonra yapmayı düşünüyorum.
Hiç organ bağışı yaptınız mı?
Hayır, yapmadım.
Organ bağışı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ya bence çok yararlı bir şey. Kişilerin bu konuda bilinçlendirilmesi gerekiyor elbette. Zaten mesela ben çok yakın bir akrabamı da organ bulamadığımdan dolayı kaybettim. Aynen, yani bu konuda çok hassasım. Bir gün eğer yaşamım sonlanacaksa da ben organımı bağışlayarak o şekilde sonlanmasını istiyorum.
Tüm insanların yapmasını isterim. Yani iyi bir insana neticede öldükten sonra hayat veriyorsunuz. Olması gereken. Ben zaten bağış talebinde bulundum. Daha önceki yıllarda var talebim.
Nasıl yapılıyor bu talep?
Valla daha önce biz form doldurmuştuk. Öyle bir kampanyaya rast geldim ve öyle bir kampanyayla ben organ bağışı müracaatına bulunmuş oldum. Ama dediğim gibi yani yeni bir insana hayat vermek elbette ki güzel bir duygu.
Organ bağışı yaptınız mı?
Hayır.
Siz yaptınız mı?
Hayır.
Peki organ bağışı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yapılması gerekiyor bence. Ya çünkü insanların hayatı kurtuluyor.
Bence de yapılması gereken bir şey. Sonuçta yani bir insanın hayatını kurtarıyorsunuz. Bir insanın hayatı sona eriyor. Başka bir insanın hayatına neden olabiliyorsunuz.
Gönüllülüğüm var.
Nasıl oluyor bu gönüllülük?
Ya herhangi bir kaza geçirdiğinde, yaşamını yitirdiğinde kısacası ya da beyin ölümü gerçekleştiğinde iç organlarını veya gözünü bağışlayabiliyorsun bu şekilde.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle her bireyin bu sorumluluğu alması gerekiyor. Hani zaten ölünce toprağa gidiyor, bir yere gitmiyor, çöp olup gidiyor kısacası. Ama yüzlerce belki binlerce insan böyle bağış yaparsa kurtulan insanlar da olacaktır yani.
Yapamam şu an küçük olduğum için.
Peki organ bağışı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bence gerekli bir şey hani öldükten sonra organ bağışı yapılması gereken bir şey.
Yapmadım.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle yapacağım her zerreme kadar. Özellikle gidip bir yere başvuru yapmadım ama aile içerisinde herkese organ bağışında bulunacağımı söyledim ve biliyorlar.
Peki sizce neden önemli?
Bence önemli çünkü bir insanı yani hayat veriyorsunuz, tekrardan can veriyorsunuz. Belki göz, belki böbrek, yani neyse artık o. Yeniden birine bir can veriyorsunuz ama bence çok önemli bir şey bu.
Organ bağışı yaptınız mı?
Hayır, ben organ bağışı yapmadım. Bir devlet üniversitesine vücudumu kadavra olarak bağışladım.
Öyle mi?
Evet.
Neden böyle bir şey yaptınız?
Çünkü tıp öğrencileri konuya vakıf olmadan mezun oluyorlar. Ondan dolayı.
Peki organ bağışına dönecek olursak sizce önemi nedir?
Tabii organ bağışı da çok önemli. Sonuçta öldüğün zaman toprağa giriyorsun ve vücudun çürüyor.
Gerek yok birisinin üstünde yaşasın.
Organ bağışı yaptınız mı?
Ben mi? Yok vallahi yapmadım.
Peki sizce neden önemli?
Başka insanların hayatı önemli olduğu için olabilir yani. Çünkü biz de yaşıyoruz. Değil mi? O yüzden olabilir. Herkesin yaşamaya hakkı var yani. Ne de olsa biz öldükten sonra bu can gidecek. Başkalarına yarar dokunursa benim için mutlu olurum yani. Ben mutlu olurum.
Organ bağışı yaptınız mı?
Yapmadım, hayır.
Peki sizce önemli mi? Neden?
Önemli. Diğer insanlara yani organ nakli bekleyen insanlar için önemlidir diye düşünüyorum. Tabii hayatları bir böbreğe bağlı olan, bir karaciğere bağlı olan belki binlerce insan var. Onların duygularını biz şu anda bilmiyoruz. Bizim Allah'a şükür bir organa ihtiyacımız olmadığı için eminim ama onlar için çok çok önemlidir diye düşünüyorum.
Organ bağışı yaptınız mı?
Hayır, yapmadım.
Peki sizce neden önemlidir?
Yani herkes bir aslında organ almak için bir gün aday olacak belki de. Aslında yapmamız lazım. Bugün onlar, yarın da biz olabiliriz. Yani herkesin bir gün böbrekleri iflas edebilir. Herkesin bir ciğere ihtiyacı olabilir ya. Aslında yapmamız lazım.
Organ bağışı yapmadım ama vasiyet ettim. Vasiyetnamemi yazdım. Dolayısıyla vefatımdan sonra organımı bağışlayacaklar inşallah. Ve ona da güveniyorum bunu yerine getireceklerine.
Sizce neden önemli?
Şimdi zaten siz öldükten sonra vücudunuz toprak oluyor, çürüyor. Bir işe yaramıyor ama insan olarak gelecek nesillere veya yaşayan nesille bir organımızda yaşamasına devam ettirirsek o insanı ızdıraptan kurtarmış oluruz. Dolayısıyla da o noktadan dolayı çok önemlidir ve ehemmiyetli bir konumdur. Bu konu Türkiye'de şey olarak genel olarak yerini bulamamıştır. Yani bilgi ve bir şey meselesinde. Okullarda eğitim boş, kurbanın bacaklarının bilmem neyi eşel sistemle döllenmeyi falan anlatacaklarına insana ve topluma yararlı bu tarz şeyler anlatılarak daha faydalı olunabileceği düşüncesindeyim.
Aslında iyi bir şey.
Neden?
Nedeni var mı? Bu malum kimsede olan bir şey değil. Yedekte taşınan bir şey de değil. Rahmetli olup da gittikten sonra organların işteyse birisinin işine yarasın. Doğru mu? Yedekteki lastik taşır gibi arabanın istetmesini haliyle tabii ki yani her bakımdan iyi.
Milyonlarca kişi böbrek sırası bekliyor, nakil sırası bekliyor. Yani bu insanlar sonuçta hani hayat verilebilir bu şekilde. Sonuçta öldüğünüz zaman yani bütün böbrekleriniz, bütün organlarınız çürüyecek yani. Çürümektense yeni bir insanla hayat bulması en güzelidir.
Yapmadım ama yapmayı düşünüyorum yani. Organ bağışı yapmak önemli çünkü başkalarının hayatına bizim için önemli olmayabilir ama onlar için önemli, gözü, böbreği olmayan insanlar için.
Hayat kurtarıyorsun mesela şeyleri var.
İnsanlar var kalp bekliyor, kimi var böbrek bekliyor, kimi var şey bekliyor. Yani hepsinden göz bekliyor. Onların tabii ki önemli olur.
Organ bağışı yaptınız mı?
Hayır.
Hayır, yaptırmadık.
Peki sizce önemli mi? Neden?
Tabii ki önemli çünkü çevremizde görüyoruz o kadar muhtaç insan var ve ne durumda olduklarını görüyoruz. Tabii ki önemli. Eğer bizim tabii ki böyle bir şansımız olsa biz de yaptırmayı isteriz.
Bence gerekli kurumlarca desteklenmeli diye düşünüyorum çünkü önemli bir durum.
Organ bağışı yaptınız mı?
Yaptım.
Nasıl?
Kızılay şeyine kan vermiştim. Orada bir formda yaptınız mı dedi. Daha önceden de hastanede bir form doldurdum. Yaptım yani.
Sizce neden önemli bu konu?
Öldükten sonra organlar bir işe yaramıyor. Sağken kendimiz faydalanıyorsak sağlığımızda sağken bize faydası olsun. Ölünce de ölüye faydası, kalan sağlara faydası olsun.
Organ bağışı yapmadım.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Aslında önemli bir şey. Yapmayı da ileride düşünebilirim.
Bence yani yapılması gereken bir şey. Organdır, kandır, hatta öldükten sonra bazı uzuvların verilmesi bence yapılması gereken bir şeydir.
Neden?
Çünkü senin ölümün başka insanlara bir hayat olabilir.
Ben yapsam da bir işe yaramaz ki.
Neden?
Bypasslıyım. Prostat kanseriyim.
Peki organ bağışı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ben şöyle söyleyeyim, ben öldükten sonra kara toprak olana kadar bir vatandaşa faydalı olmasını isterim.
Organ bağışı yaptınız mı?
Yapmadım ama kendim şu an tıp okuyorum. Ve hani gerçekten yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum şahsen.
Neden?
Çünkü ülkede bekleyen o kadar çok hani organ bekleyen insan var ki gördüğünüzde hani gerçekten çok üzülüyorsunuz. Bu yüzden bence gerekli bir şey. Hani yapılması gerektiğini düşünüyorum ben ki kendim de düşünüyorum.
Organ bağışı yaptınız mı?
Evet, yaptım.
Anlatır mısınız?
Ya sadece Türk Kızılay'ına giderek kendi bilgilerimi vererek oraya imza atarak organ bağışlayabiliyoruz.
Peki neden önemli bir şey sizce?
Başkalarının hayatını kurtarmak için bence gayet iyi bir şey yani.
Ne düşünerek gittiniz oraya?
Ya sevap açısından gittim yani, ben yaşayamıyorsam benim organlarımla başka birisi yaşaması için yani.
Yapmadım ama yapmak isterim yani. Çünkü biz öldükten sonra toprak olacağına işe yarasın.
İnsanlar ölüyor. Ondan sonra küçük çocuklara organ gerekli. Ama yapmadım, yapmayı düşünüyorum.
Organ bağışı şöyle önemli, özellikle küçük çocukların hayata tutunmaları açısından dinimiz de bunu desteklediğini düşünüyorum. Organ bağışının tüm vatandaşlarımız tarafından desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Organ bağışı yaptınız mı?
Yapmadım. Bende şeker hastalığı var, bende dolu hastalık var. Almazlar benimkini.
Peki sizce organ bağışı neden önemli?
Yani o şey ölen ölmüyor. Hani hastalık çocuklar var ya. Onlara yararlı olmak için yani trafik kazası falan ölüyorlar falan, onu versinler yani.
Yapamadım, ben şeker hastasıyım, tiroid hastasıyım. Allah kolaylıklar versin. Ama bütün sağlıklı yakınlarıma da tavsiye ediyorum tabii.
Sizce neden önemli organ bağışı?
Nasıl can kurtaracağız? Mühim olmaz olur mu? Bir can kurtarsak ne nimet. Çok isterdim bağışlamayı.
Yapmadım çünkü 18 yaşından küçüğüm.
Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani bu kadar yaygın olmamasının sebebi dinsel dogmalar zaten. Bunun aşıldığı ölçüde ben bütün toplumlarda artacağını düşünüyorum. Bakalım.
Sizce neden önemli?
Ya önemli çünkü sonuçta aslında Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diye değil de insan insandan başka dostu yoktur diye düşünmek lazım. Dünya sadece bize ait olmadığı gibi organlarımız, hatta biz de sadece bize ait değiliz. O yüzden önemli olduğunu düşünüyorum.
Vefat eden hani kişilerin yani yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü başka bir hayat kurtarılıyor. Başka bir kişiye can veriliyor. O yüzden iyi olabileceğini düşünüyorum yani.
Bir cana can katıyor. Ondan önemli tabii. Mesela Allah vermesin. Ben bir şey olsam, benim organım bu beye bir şey olsa bir can kurtarıyor tabii. Organ nakli o kadar önemli hanım kız.
Neden önemli? Çünkü çok insanlar var. Kimisi kalp bekliyor, kimisi karaciğer. Televizyonda sık sık seyrediyoruz bunları. Ya mutlaka gerekli olan bir şey. Eskiden bir de tıp öğrencilerinin eğitimde tam alabilmeleri için biliyorsunuz kadavrada sıkıntı şu aralar.
Önemlidir. Bir vatandaşlık vazifesi, insanlık vazifesi. Bir insanı yaşatmaktır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.